Ne günahımız var ki sözü mülahazası ondan daha büyük günah yoktur. Hiç olmasa bile ne günahımız var ki, ne hatamız var ki. Başımıza bir bela geldi, bir musibet geldi. Galiba bir şeyimiz var yani bizim. Herhalde böyle hizmeti imaniye ve Kur'aniye adına meseleyi tam rantab değerlendireceğimiz yerde değerlendirmedik. Ondan dolayı Cenab-ı Hak bir kısım zalimleri musallat etti. Öyleyse ne demeliyiz? Rabbim bize şeytan musallat oldu, sen Erhamur Rahim'sin. Rabbim bize zalimler musallat oldu, sen Erhamur Rahim'sin. Bu kendi kusurumuzu bir yönüyle dillendirmenin yanı başında Cenab-ı Hakk'a karşı arz-ı halde bulunma meselesi. Yerinde Hazreti Adem'in zilliyeti çerçevesinde Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hasirin deriz. Yerinde Hazreti Musa gibi Rabbi inni zalemtu nefsi faghfirli deriz. Yerinde Hazreti Yunus İbni Metta gibi La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin deriz. Değişik ahval ve durumumuza göre Kur'an bize hitap ediyor. Bize hikaye anlatmıyor. O bir roman değildir yani. Her gün, her zamanki cemaate denmesi gerekli olan şeyleri diyor. Ama o cemaat kendi kalbini yokluyorsa, bir yönüyle, basiretiyle kendine bakıyorsa, günde kendiyle birkaç defa yüzleşiyorsa, Doktor İkbal'in babasının, ben hep diyor Kur'an okuyordum. Babam bana diyordu ki oğlum Kur'an-ı Kerim oku. Baba ben okuyorum. Oğlum Hazreti Muhammed'e inmiş Kur'an gibi değil, sana hitap eden Kur'an gibi oku diyordu. Evet, izanın, inancın, irfanın, heyecanın bir mızrak gibi kalbine vursun ve sen de onu o heyecanla dinlendir. Bazen kendi oturup kendi dünyamla meşgul oluyorum. Ya evrad okuyorum, ya bir şeye bakıyorum, meşgul oluyorum. Böyle çıkıp milletin vaktini burada almak, onları meşgul etmek, israfı zamanda bulunmak filan. Hani bir bu mülahaza var, ikilem yaşıyorum. Çok samimi söylüyorum. Bazen de diyorum ki bu insanlar sağdan soldan gelmişler yani. Senin konuşma tarzın, üslubun ne kadar densizce olursa olsun, bu insanların hatırına, onların karşısına çıkıp bir yönüyle çok küçük çapta bile olsa onlarla hasbihalde bulunman senin için bir vecibedir. Onların insanlığına saygın ifadesidir. İnsanlık ötesi, insanın mümin olmalarına saygın ifadesidir. İnsanın mümin olmanın ötesinde günümüzde bu kritik dönemde hizmeti imaniye ve Kur'aniye'de sana arkadaş olmanın bence gereğidir, iktizasıdır. Bir de böyle bir hatıra çıkmakla, bir de çıkıp zamanı israf etmek ikilemi içinde.
Çok defa, bugün bile çok samimi söylüyorum Rabbime karşı, ben yine böyle hatıra çıktım yani dışarıya. Olursa arkadaşlarım bana bir şey derlerse, ben de ona karşılık birkaç kelimeyle gevezelik yaparım mülahazasıyla Cenab-ı Hak taksiratımızı affetsin.